Kişisel ve kurumsal davet aldığımız nedeniyle haberdar olduk. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı tütün kontrol alanında bir rapor düzenlediğini ve bunun duyurusunu yapacağını ifade etmişti. İlginç, TEPAV bugüne kadar tütün kontrolünde hiç görmediğimiz aktörlerden biriydi. Tütün kontrol alanında uzun zamandır 1996'dan bu yana emek veren birçok örgüt var. Bugüne kadar katkı sunmayan bir örgütten gelen bu teklifi önce bir irdeledik. Çünkü dünyada son yıllarda konuda ilginç bir takım gelişmeler var. Bu gelişmelerin en önemlisi tütün endüstrisi, tütün şirketleri ülkelerin tütün kontrol politikalarına müdahil olmak istiyorlar. Birlikte planlama yapmak istiyorlar. Ancak bu Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'nin de yasası olarak kabul ettiği Tütün Kontrol Çerçeve Sözleşmesi'nin hükümlerine aykırı. Tütün şirketleri her türlü tütün ürünleriyle insan öldürmektedirler. Biz sağlıkçılar olarak oturup onlarla pazarlık yapacak, planlama yapacak durumda değiliz. Bunu da bildikleri için tütün şirketleri dünyada bir takım görece tırnak içerisinde bağımsız vakıflar kurmaya başladılar. Finanslarını kendileri sağlayan ve o bağımsız vakıflar aracılığıyla tütün kontrol müdahalelerine girmeye kalkıştılar. Türkiye'de de TEPAV bunun tipik bir örneği. Çok açık ifade edelim. Bu uygulama Tütün Kontrol Çerçeve Sözleşmesi'ne aykırıdır. Yasallığının dışında gayrimeşrudur. Katillerin bir vakfıyla oturup herhangi bir pazarlık yapılmaz. TEPAV'ın yönetimsel yapısına baktığımız zaman hem yönetim kurulunda hem mütevelli heyetinde Sayın Hisarcıklıoğlu var. Hisarcıklıoğlu TOBB Başkanı. Aynı zamanda Sayın Cemil Çiçek var. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nun üyesi bildiğiniz gibi. Şimdi dünyanın kabul ettiği, Türkiye'nin yasallaştığı Tütün Kontrol Çerçeve Sözleşmesi der ki, kamunun, ki TOBB'da bir kamu yararına bir meslek örgütü, meslek örgütünün hele hele idari yapı olarak tariflenebilecek Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyelerinin gibi olduğu bir kurulun tütün endüstrisiyle herhangi bir şekilde görüşmesi kabul edilemez. Çünkü halk sağlığı, toplum sağlığı politikasıyla kamu yararı ile tütün şirketlerinin yararı birbirleriyle çelişir. Tütün şirketinin bir tek derdi vardır. Daha çok tütün ürünü satmak, bu insanları daha çok hasta etmek ve öldürmek anlamına gelir. Kamuysa bunu önlemek üzerine kurulmuştur. Bu yüzden kamularla herhangi bir dolaylı bir bağlantıda bile olsa tütün şirketinin fonladığı bir vakıf aracılığıyla görüşmek doğru değildir. Öte yandan mevcut görüşme zemini Türkiye'nin tütün kontrol mücadelesini de olumsuz etkilemektedir. Dünya Sağlık Örgütü Elektronik sigara veya ısıtılmış tütün ürününü sigara bırakma tedavisinde kullanmak gibi bir öneride sahip değil. Aksine bu ürünlerin yeni ürünler olarak yeni gelen nesli, gençleri tütün alışkanlığı, tütün bağımlılığına kazandırmak bir yolu olarak görüyor. O yüzden ülkelere bu ürünler konusunda kısıtlayıcı politikalar öneriyor. Türkiye açısından çok daha önemli. Bakın elimizde son yayınlanan verilerde 15-24 yaş arası genel olarak toplamda 2016'dan 2019'a gelene kadar tütün ürünü kullanma oranı %6 oranda arttı. Özellikle 15-24 yaş arası kadın kız çocuklarında %38,5 oranında arttı. Şimdi bu gruptaki insanlar klasik bildiğimiz gibi annelerinin babalarının sigaralarını içmiyorlar. Onların kokularından rahatsız olmuş durumdalar. Bu yüzden özellikle elektronik sigara ve ısıtılmış tütün ürünleri gençliğin kullandığı ürün. Şimdi tam da TEPAV, Dumansız işte Dünya Vakfı ya tütün şirketleri diyor ki ya biz sigara bırakmanın bir parçası olarak aslında elektronik sigara ve ısıtılmış tütün ürünlerini öneriyoruz. Bu politikanın arkasında gençlerin bu yönelimini bildikleri için gençlere yönelik bir politika aracı olarak ısıtılmış tütün ürünlerine ve elektronik sigarayı öneriyorlar. Ürün ne kadar çeşitlendirilirse satış artar. Şimdi elektronik sigara ve ısıtılmış tütün ürünleriyle yeni bir çeşitlilikle pazara girilmek isteniyor. Tam aksini yapmak lazım. Bu pazarı daraltmak gerekiyor ki insanlar tütün ürünlerine yönelmesinler diye. Bu pazarı daraltabilmenin tek yolu tütün şirketlerinin değil, halkın sağlığını düşünen uzmanlık derneklerinin, meslek örgütlerinin sözcülerini dinlemek gerekiyor. Ancak Türkiye bu konuda iyi bir performans sergilemiyor. Yıllar içerisinde Türkiye'de tütün endüstrisinin etkisi artıyor ki geçen yıl tütün endüstrisi müdahalesi açısından dünyada hızla artan en hızlı ikinci ülke oldu. Bu yüzden ülkenin herhangi bir yerinde herhangi bir kişi ısıtılmış tütün ürününü veya elektronik sigarayı öneriyorsa bilin ki halkın sağlığını, insanların sağlığını değil, tütün şirketlerinin kazancını savunmaktadır. TEPAV bugün tütün şirketlerinin gerçekten ürünlerini satarak insan öldüren şirketlerin sözcülüğüne soyunmuştur. Tütün şirketlerinin tek amacı var. Tütün kontrolü müdahalesinde ülkenin siyasi iktidarına, kamusal otoritesine yaklaşmak. Yani Türkiye için örnek verirsek bir tütün şirketinin yönetim kurulu üyesi Ticaret Bakan Yardımcısı oldu bu ülkede. Çok ciddi bir problem, yine bir ihlal aynı zamanda. Tütün şirketlere her yolla, vakıflarla, bilim insanları yoluyla, üniversiteler yoluyla, akademi yoluyla hep kamuya iyi bir endüstri olduğunu ve kamu otoritesine de birlikte planlama yapılabileceğini anlatmaktadır.
Buna şiddetle temelden itiraz etmemiz lazım. Bireylerin ve toplumların sağlığı tütün şirketlerinin kazançlarıyla hiçbir zaman uzlaşamaz. Özellikle Sağlık Bakanlığı üzerine tütün şirketleri doğrudan ve dolaylı olarak basınç uygulamaktadırlar. Sağlık Bakanlığı'nın elektronik sigara, ısıtılmış tütün ürünleri gibi bir ürünlere itiraz etmesinin tek yolu toplumda başka bir basıncı ona hissettirebilmektir. Kamu böyle çalışır çünkü. Bu yüzden Sağlık Bakanlığı'nın aksi yönde davranabilmesinin tek koşulu biz sağlığı savunan, yaşamı savunan insanların daha çok ses vermesidir. Öte yandan Sayın Bakan Koca'nın bugüne kadar, şu saate kadar 21 Ekim'e hani çok az bir zaman kalmışken mevcut rapor hakkında ve toplantı hakkında hiçbir yorumda bulunmaması benim açımdan dikkate değerdir. Sağlık Bakanı olarak, yaşamı, sağlığı savunan insan olarak en azından bu raporun içeriğinin kabul edilemez olduğunu, ısıtılmış tütün ürünlerinin, elektronik sigaranın asla bu ülkede izin verilmeyeceğine duymak istiyorum. Bir hekim olarak, yaşamı savunan bir insan olarak bunu duymaya ihtiyacım var.